Arkadaşlar merhaba. Derz harcı fayanslara yapıştırdık. Derz yapacağız. Suyu çok koymuyorsunuz. Ne kadar lazımsa. Önce suyu koyuyorsunuz. Daha sonra derzimizden avucunuzla suyun içine döküyorsunuz. Bu şekilde yedirerek avucunuzla. Suyun içine döktüğünüz zaman zaten derzin suyun içinde kaybolduğunu yavaş yavaş göreceksiniz. Su görünmeyene kadar derzimizi dolduruyoruz. Eğer derzi banyolara çekeceksiniz, flexi derz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Flexi derz. Unutmayın. Her rengi var. Gri, beyaz. Şimdi karıştırıyoruz. Önce suyu koyuyoruz, sonra derzi koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Bakıyoruz. Biraz daha derz istiyor arkadaşlar. Üzerine ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bizim istediğimiz kıvama gelinceye kadar karıştırıyoruz. Siz eğer derzi tabana dökecekseniz biraz sulu olsa daha iyi olur. Sulu hem her yere işler. Ama biz duvara yapacağımız için, tamirat yapacağımız, fayanslar yapacağımız için bu kadar olması bizim için yeterli. Gördüğünüz gibi. Teşekkürler.